Aha.
Please
Yo.
area. Engineering access restricted.
Aynı yere mi bağlandık dedik de. Allah'tan oraya kadar göremiyor bizi. Ha. Burası nereye gidiyor? Yan odaya gidiyor. Tamam, sıkıntı yok. Sensör aldık. Scrap alamıyoruz. Meat. O ne? O ne abi, bir dakika. Use. Bakalım ne konuşacak bakalım. Ya bir şey konuşmuyor bunlar ya. Kayıt cihazı değil ki. Şuradan da Rewire'dan ne yapabiliyoruz ona bir bakalım. Unstable system. Şu an öyle bir şeye ihtiyacımız yok herhalde. Bir bakalım ne var ne yok buralarda. Bonding agent. Charge pack. Ananı avradını. Oğlum ya, yapılacak iş mi bu ya? Aa ulan kamera feed orada vardı ki. Ay. Yanlışlıkla girdim buraya ama. Ion torch aldık. Stun baton. Flamethrower. Oğlum bunlar hiç hayra alamet değil yalnız bak. Biz bu flamethrower falan aldık. Yani bu demek oluyor ki birazdan bir şeyler olacak. Önce şu kamera feed'i kapatalım. Vay anasını, vay anam, vay babam. Nerede bunun kamera feed'i? Kamera feed neredeydi oğlum? Ha şurada.
Hı. Kamera feed'i kapattık. Tamam. Orada da bir tane kamera feed var. Scrap. Harita. Haritayı güncelledik falan filan. Şema mı o? Ne o? Bir şey değil abi. Şuradan da geldik. Oradan nereye gidiyoruz? Oradan da oraya bağlanıyor tekrar zaten. Burası da mühendislik katı. Burada bir şey var mı? Yok. Oğlum şuradan kamera feed'i kapatacağımız yer yok mu? Gözünü seveyim ya. Ion Torch. Aa, Ion Torch daha hızlı kesiyor. Hmm. Tamam, şuraya girelim abi. Gir bakalım. Bu nereye gidiyor? Aa, workshop'a gidiyor. Biz nasıl gideceğiz oraya bu arada ya? O kameraların bir beslemesi yoktu herhalde. Bilemedim. Aha.
All local citizens left the facility.
Flare.
Corporate interests must be protected at all times.
Sıcak yemek. Burada da bir save'imizi alalım. E M P mine'ımız var mı? Var. Olmaz mı? Gel gel. Hiç sıkılmıyorsunuz şundan değil mi? Hiç akıllanmıyorsunuz yani. Hiç hakikaten akıllanmıyorsunuz. Etanol. Pipe bomb da yapabiliyoruz.
Ne oluyor lan? Etanolü aldık. Bunun gücü azmış. O zaman şuraya ayda güç gerekiyormuş abi. O ne? Hı. Her kapının önündeki şey demek ki oraya güç veriyor. No. Ama bu nereye güç verdi şimdi? Oraya mı güç verdi? Değil. Aa oraya. Yo. Ha buraya güç verdi. Yo. O zaman oraya güç verdi şuna. Bunu yaptık zaten. Oğlum zaten buradan gelmedik mi biz ya? Buradan geldik. Tamam. Şimdi diyor ki E burayı da yaptık biz. Tool shop. Kapı kilitli. Şunu yapacağız. Hop. Tamam. Kaç tane kaldı? Aha burası açıldı galiba artık. Ha. Activate winch. Bir daha çevir. Hoppa bir daha. Düğmeye de bastık. Winch nerede? Ha, winch gidiyor, tamam. Evet. Hmm. Biz buradan aşağı ineceğiz herhalde, değil mi? O zaman.
Hı. Nerelere geldik yine ya? Tamam. Ion Torch. Bir görelim şurada neler var. Ona göre. Android mi var lan orada? Bunlardan başka istemeyin. Başka almak istemeyin. Ne diyor? Tövbe estağfurullah ya. Oğlum hasar almıyor bu. Aa, stun button'ımız varmış ki. <laughs> Öyle olur işte stun button. Ay ananı aldım. Öyle mi? Gerçekten mi? Ha? Ya ya öyle olur işte. Öyle olur işte. Seni pataklarım böyle. Seni böyle pataklarım. Search yapamıyor muyum zaten? Unlock the shutter. Ben o Ion Torch'la açılan yeri de merak ettim ya. Bir oraya da bakacağım. Aha. Save'li abi. Bir de oradan geri döneriz. Oradan sonra da bir save alırız. Allah, ondan sonra demeyin keyfime. Hı. Ion Torch'la keselim abi şurayı da. Evet. İndir aşağıya. Hoppa. Aha. Burayı açtık. Tamam. Çok iyi.
Şimdi burada bir yerimiz vardı. Burada bir yerimiz vardı. Aslında temelde gideceğimiz tek yer burası zaten. Hı, buraya girmiştik. O eleman bizi burada şey yapmıştı. Buraya giremezsin, giremezsin falan bir şeyler demişti. Böyle biz de bunlarla uğraşıyoruz işte. Ne yapalım?
This could really do some damage.
Ayda bolt gun ammo. Ve bolt gun yani işte. Çivi tabancası. Ama herhalde standart bir çivi tabancası değil herhalde. Oğlum nereden? Hold to hide, tamam. Şimdi şuradan Access Terminal Shutters Code altmış sekiz otuz iki. Power Delivery. I'm coming to find you. Seni bulmaya geliyorum. altmış sekiz otuz iki. Aha. Burası değil mi orası? Evet. Yo, burası değil. Lan neresiydi? Ha, şurası. Reaktör erişimi. Call elevator diyor. Yok. Şu anda elevator çağıracak bir durumumuz var mı bilmiyorum. Şuradan ama şeye bakacağım. Önce şu olayı bir halledelim şurayı. Daha bakmadığım yer var mı? Aa. E. Oğlum bir dakika. Shutter şey yani kapı kapak burasıydı. Yok. Reaktör erişimi dediği yer burası işte. Başka da bir yere gitmiyor. Mecbur oradan gideceğiz. Ne oluyor oğlum, sakin. Mecbur asansörü çağıracağız o zaman. Başka şansımız yok. Haydi bakalım. Asansör geldi. Nereye götürecek acaba bizi? Oo, merkez reaktöre götürüyor.
Ricardo, you ever been to the reactor?
Daha önce re- reaktöre gittin mi hiç? Hayır.
I did some training in one. Seems like a lifetime ago.
Ben İşte merkez reaktöre geldik. Sen orada şey yapacaksın değil mi? Kapı kapalı diyor ama orada bizi rahat bırakmayacak bak.
Saw it.
Gördüm onu. It has its back to me.
It had its back to me, walking down a corridor like it was the most natural thing in the world.
Benim için geldi mi?
I hid, but when I looked up, it wasn't there.
Corridor like. Dünyanın en normal şeyiymiş gibi.
I think it went into the floor, maybe the ceiling. Sevastopol's a maze. Could be living anywhere. This must be what the marshals have been chasing. This shouldn't have been kept from me. Chief out.
O ne lan? Shotgun mu? He tamam, onları bıraktıydık ya. Ne alaka oğlum? Shotgun nasıl çıktı şimdi oradan? Central Reactor. Buradan yukarı çıkacağız, tamam. Tırman bakalım. Bir dakika. Revolver falan var. Bir dakika. Şimdi o zaman şimdi de şöyle bir üstüne on altıncı bölümün üzerine bir de bir on yedinci bölüm mini bölüm yapmış olalım. Burada o da sona ersin.